Önceki anlatımda arkadaşlar Photoshop'ta nasıl yapıldığını göstermiştik. Şimdi de Illustrator'da gösteriyorum. Bu bir örnek arkadaşlar zaten. Bunları siz kendiniz de yapabilirsiniz. Evet, öncelikle hemen arkadaşlar yeni bir belge açıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde R G B olması önemlidir arkadaşlar. Evet. Yine aynı şekilde arkadaşlar Photoshop'ta yaptığımız gibi bir tane elips çiziyoruz. Ardından buradaki aracını alarak bakın şuraya çift tıklayarak arkadaşlar buradan ayarlamamızı yapıyoruz. Bunu arkadaşlar farklı bir renge boyayalım. Evet, bu renk olsun arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada Illustrator'da farklı olduğu için arkadaşlar Slice kısmından arkadaşlar bakın Inner Glow yapıyorum. Bunu yine Multiply yaptım. Rengini daha koyu bir mavi seçiyorum arkadaşlar. Evet, şuradan Preview'e tıklarsak arkadaşlar bakın opacity değerini biraz düşürelim arkadaşlar. Ve blur değerini arttırıyoruz. Evet, bu şekilde yaptık. Şu rengi biraz açalım arkadaşlar. Evet, yine için arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir göz bebeği çiziyoruz. Rengini siyah yapıyoruz. Biraz büyük yapalım arkadaşlar. Evet. Ardından bakın hep elips aracı ile çalışıyoruz. Şu şekilde bir şekil çiziyorum. Bu sefer yine aynı şekilde beyaza boyuyorum. Yine bu aracımı alarak arkadaşlar çift tıklayarak şöyle yine eğim gerçekleştiriyorum. Burada tabii ki gözlere ya da parlaklığı istediğiniz gibi verebilirsiniz. Biz sadece burada nasıl yapıldığını gösteriyorum. Evet, kontrol tuşuna basılı tutarak arkadaşlar çevirme işlemini gerçekleştirdim. Biraz büyütelim arkadaşlar. Evet. Şu şekilde ayarladım arkadaşlar. Ardından yine bundan bir tane kopyalayıp kontrol C, kontrol V yapıyorum. Sağ tıklıyorum arkadaşlar. Transform'dan Reflect diyorum. Preview'e tıklıyorum arkadaşlar. Vertical işaretli. Horizontal yaparsak böyle olur arkadaşlar. Açılı yapalım. doksan olsun. Evet. Ya da isterseniz arkadaşlar kontrol tuşuna basılı tutarak şu şekilde bakın ayarlayabilirsiniz. Biraz inceltelim bunu. Evet, bu şekilde aynı şekilde arkadaşlar buradan da opacity değerini otuz giriyoruz. Buradaki arkadaşlar şu dış renkleri kaldıralım isterseniz. Bakın şuna tıklıyoruz ve şuradaki çarpıya tıklıyoruz. Evet. Ardından arkadaşlar şu şekilde C, kontrol Z yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde tıkladım. Tekrar başlatıyorum. Evet, bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Evet, şunu düzeltelim arkadaşlar. Biraz şöyle yapalım. Evet. Bunun arkadaşlar bakın Shift tuşuyla üç beyazı da seçiyorum arkadaşlar. kontrol G yapalım. Birlikte olsunlar grup olarak. Ardından arkadaşlar buradan hemen gradient veriyoruz. Burası beyaz olacak arkadaşlar. Burası da yine beyaz olacak. Fakat opacity değeri sıfır olacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde ayarladık. Linear yapılı arkadaşlar.
Ardından şuradan arkadaşlar, evet, şu kısım olması lazım. Transparency kısmından arkadaşlar ne yapıyoruz? Overlay yapıyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi ayarladık. Eksik olan ne şimdi arkadaşlar? Bir dış alan. Aynı şekilde şu şekilde bir dış alan çiziyorum. Evet, bunu arkadaşlar grafik stillerini hemen temizleyelim. Direkt bo boyayalım arkadaşlar. Şuradan boyayalım. Bu sefer sarımsı olsun arkadaşlar biraz. Evet, sarımsı yaptık. En arkaya doğru atalım arkadaşlar. Send to back diyoruz. Arkaya gönderdik. Ardından arkadaşlar yine mavi yere yaptığımız gibi inner glow diyorum. Buradan daha koyu bir sarı, şu şekilde arkadaşlar. Preview diyelim. Evet, bakın bu şekilde gözümüzü ayarlamış olduk arkadaşlar. Evet, şunları seçtim. Ctrl G ile grupladım arkadaşlar. Şu şekilde de ayarladım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Illustrator'da da gözler bu şekilde yapılabilir. Oldukça kolay. Farklı göz renkleri deneyebilirsiniz tabii ki.